Evet sayın seyirciler, yeni kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Instagram'da karşılıklı engel sorununu kaldıracağız. En başta engellediğimiz kişilere bakalım. Gördüğünüz gibi 4 kişi engellemişim. Bu hesaba girdiğimizde gördüğünüz gibi beyaz bir ekran çıkıyor karşımıza. Bu bize karşılıklı engel olduğunu gösteriyor. Mesela diğerlerine bakalım. Gördüğünüz gibi ekran dolu ve sadece biz engellediğimiz için engelli kaldırabiliyoruz. Bunu da aynı şekil. Bunu da aynı şekil. Ama bu hesapta göremiyoruz. Çünkü o da bizi engellemiş. Bunu kaldırmanın yolu ise Play Store'a giriyoruz. Buraya Instagram Cleaner yazıyoruz. Burada ilk çıkan Cleaner for Instagram Unfollow Block and Delete'yi yüklüyoruz. Arkadaşlar, bu yükleniyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uygulamamız yüklendi. Hemen uygulamamıza girelim. Buraya kullanıcı adımızı yazalım. Buraya şifremizi yazalım. Evet arkadaşlar, şifremize girdikten sonra giriyoruz. Buraya agree diyoruz. Ondan sonra save yani kaydet diyoruz. Buraya gördüğünüz gibi girdi Instagram'ımıza. Burada en alt sağ köşede settings yani ayarlar var. Oraya giriyoruz. Burada en alta iniyoruz. Burada gördüğünüz gibi blocked users var. Yani engellediğim kullanıcılar. Buraya giriyoruz. Ve karşılıklı engel sorunumuz olan kişinin üstüne basıyoruz. Burada bu gördüğünüz simgeye basıyoruz. Bastıktan sonra unblock en üstteki mavi kutucuğa basıyoruz. Girdikten sonra Start Now'a basıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda karşılıklı engel sorunu kalktı. O da beni engelden kaldırırsa istediğiniz gibi konuşabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.